Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek gıda ve temizlik ürünlerindeki indirimlere birlikte bakalım. Beşler markasından iki yüz kırk gramlık Macar salamın fiyatı on yedi lira yetmiş beş kuruş. Yayla bir kilogramlık koçbaşı nohut on sekiz lira altmış beş kuruş. Torku dört yüz gramlık krem peyniri on sekiz lira altmış beş kuruş. Metin bir kilogramlık tahin otuz yedi lira otuz kuruş. Piril iki kilogramlık bulaşık makinesi tuzu on bir doksan. Mega pakette cips çeşitleri üç farklı çeşit var. Her birinin fiyatı on lira yirmi kuruş. Ülker Çoka Krem'den beş yüz gramlık kakaolu fındık kreması yirmi sekiz doksan beş. bir litrelik enerji içeceğinin fiyatı altı lira kırk beş kuruş. Nimet beş yüz gramlık tandır gevreği on dört T L. Mutlu üç yüz elli gramlık yumurtalı uzun eriştenin fiyatı yedi lira kırk beş kuruş. sekiz yüz elli gramlık piliç salam on altı buçuk lira. Milk'ten dokuz yüz elli gramlık tuzlu tereyağın fiyatı yetmiş dokuz lira kırk kuruş. Bol Mix reçel çeşitleri bin sekiz yüz gramlık kavanozlarda çilek ve vişne iki farklı çeşidi var. Tanesi otuz lira seksen kuruş. Blendax şampuan çeşitleri beş yüz mililitrelik şişelerde her biri yirmi iki doksan beş. Aqualin sıvı sabun çeşitleri iki litrelik şişelerde tanesi on beş lira yetmiş beş kuruş. Dove güzellik sabunu çeşitleri dokuz lira otuz beş kuruş. Haşlanmış paket mısırın fiyatı on üç doksan beş. Aldiva onlu paket kakao kremalı bisküvinin fiyatı altı lira. Çamlıca iki buçuk litrelik gazozun fiyatı altı doksan beş. üç yüz elli gramlık karamelize bisküvi kreması on beş lira seksen kuruş. Tat markasından beş yüz gramlık bakliyat çeşitleri her birinin fiyatı on üç doksan beş. Öncü bir kilogramlık siyah zeytinin fiyatı otuz lira yetmiş kuruş. Ören marka sekiz yüz gramlık domates püresi altı buçuk lira. Beşler üç yüz gramlık dana kangal sucuğun fiyatı yirmi beş lira yirmi kuruş. Pakmaya yüz gramlık kuru maya beş lira on beş kuruş. Ülker yüz yetmiş gramlık rulo katın fiyatı on üç lira on kuruş. Çokça markasından acı tatlı biber salçası bin beş yüz gramlık fiyatı yirmi üç lira otuz beş kuruş. Murat Bey markasından beş yüz gramlık taze kaşar peynirin fiyatı elli altı lira on kuruş. Çotanak beş litrelik ayçiçek yağı yüz elli lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Berona beş yüz gramlık makarna çeşitleri. üç farklı çeşit var. Tanesi beş lira yirmi beş kuruş. Çokça beş yüz altmış gramlık garnitür üç lira seksen kuruş.
Persil beş buçuk kilogramlık toz deterjanın fiyatı altmış beş lira doksan kuruş. Galle altı yüz seksen gramlık karışık turşu altı lira. Sütaş yedi yüz gramlık labnenin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Vera iki yüz elli gramlık paket margarin beş lira seksen beş kuruş. Çaykur bir kilogramlık Rize Turist çayının fiyatı kırk iki buçuk lira. Tat iki kilogramlık baldo pirinç yirmi altı lira. Mistral üç katlı on ikili deluxe tuvalet kağıdının fiyatı otuz dört doksan beş. Çiçeğin markasından beş kilogramlık toz deterjan kırk beş doksan. Ülker dört yüz gramlık tereyağın fiyatı yirmi lira otuz beş kuruş. Karadem yüzlü demlik siyah poşet çay on yedi lira elli beş kuruş. Torku iki kilogramlık yarım yağlı tost peynirinin fiyatı seksen beş lira. Pınar markasından iki yüz on gramlık dana sosis on iki doksan beş. Domestos yedi yüz elli mililitrelik çamaşır suyunun fiyatı on üç lira kırk beş kuruş. Omo beş buçuk kilogramlık toz deterjan altmış dokuz doksan beş. Torku beş litrelik Altın Ekin ayçiçek yağının fiyatı yüz otuz dokuz lira. Perwoll üç litrelik sıvı deterjan, renkler ve siyahlar için iki farklı çeşit var. Her biri otuz dokuz buçuk lira. Karadem yüz gramlık tomurcuk çayın fiyatı dört lira altmış beş kuruş. Zeo iki litrelik Riviera zeytinyağı seksen üç doksan. Altın Kılıç markasından tam yağlı peynir çeşitleri dört farklı çeşit var. Her biri yedi doksan beş. Baş tacı iki yüz elli gramlık dana kangal sucuk on beş doksan. Milk'ten iki yüz gramlık tam yağlı taze peynir dokuz doksan beş. Nimet marka altılı susamlı hamburger ekmeğinin toplam fiyatı on bir buçuk lira. Nimet yedili sandviç ekmeği on elli. Zeo dört yüz gramlık biberli yeşil zeytinin fiyatı on üç doksan beş. Zeo baharatlı siyah ve yeşil zeytin dört yüz gramlık kavanozlarda tanesi on dört lira. Ülker yüz gramlık bisküren bisküvinin fiyatı üç lira yirmi beş kuruş. Finish Quantum otuzlu bulaşık makinesi tableti otuz yedi doksan. Sütaş bir kilogramlık tost peynirin fiyatı altmış dört doksan beş. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Kaşıkla markasından beş yüz gramlık dana etli Kayseri mantısı on yedi lira yetmiş beş kuruş. Burcu sekiz yüz otuz gramlık organik domates salçasının fiyatı on altı lira yetmiş kuruş. Polonez yüz on gramlık fıstıklı hindi salam beş buçuk lira.
Dove şampuan çeşitleri tanesi kırk iki doksan. Sek marka yüz elli gramlık zeytinli kekikli taze peynirin fiyatı on iki doksan beş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık sepet serisi siyah zeytin otuz üç lira elli beş kuruş. Tat marka beş yüz yirmi gramlık közlenmiş patlıcan salatası on bir lira altmış kuruş. Yedi Bahar markasından beş yüz gramlık petekli bal yirmi sekiz doksan beş. Yayla iki kilogramlık pilavlık ithal pirincin fiyatı yirmi dokuz doksan beş. dört yüz altmış gramlık Meksiko usulü pizzanın fiyatı on yedi doksan beş. Bonetti üç yüz elli gramlık noodle yedi doksan beş. Domestos dört yüz elli mililitrelik banyo temizleyici köpüğün fiyatı yirmi beş doksan. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık kuru sele zeytin otuz dokuz lira yetmiş kuruş. Bir şah bir buçuk kilogramlık kaymaklı yoğurdun fiyatı on dokuz doksan. Peynes bir kilogramlık tam yağlı süzme peynir kırk altı buçuk lira. Çokça sekiz yüz otuz gramlık domates salçasının fiyatı yedi elli. Beşler üç yüz elli gramlık dondurulmuş gül mantı dokuz lira elli beş kuruş. Öncü bin altı yüz elli gramlık domates salçasının fiyatı kırk altı lira yetmiş beş kuruş. Çiçeğin marka yedi yüz elli mililitrelik jel yüzey temizleyicinin fiyatı on üç doksan beş. Mistral yüzlü peçete altı buçuk lira. Jacobs yüz gramlık gold kahvenin fiyatı kırk üç doksan beş. Hun marka sekiz yüz gramlık pekmezin fiyatı yirmi yedi lira. Doğuş beş kilogramlık toz şeker elli üç doksan beş. Yöremce bir kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı sekiz lira yetmiş beş kuruş. Ova'dan bir kilogramlık Gönel baldo pirinç on altı lira seksen kuruş. Marmara Birlik'ten sekiz yüz gramlık az tuzlu siyah zeytin otuz beş lira kırk beş kuruş. Sinangil iki kilogramlık buğday ununun fiyatı yirmi dokuz doksan beş. Yayla iki kilogramlık tane pirinç on dokuz doksan. Sinangil dokuz kilogramlık buğday ununun fiyatı doksan T L. Selpak üç katlı sekizli tuvalet kağıdı kırk üç lira yetmiş beş kuruş. Findux yüz seksen gramlık ballı fındık ezmesinin fiyatı on altı lira otuz beş kuruş. Çiçeğin beş yüz gramlık çamaşır sodası on doksan beş. Yumoş renkler için sıvı deterjan otuz sekiz doksan. Murat Bey yedi yüz gramlık tam yağlı beyaz peynirin fiyatı otuz dokuz doksan beş. on T L ve üzeri alışverişlerde Tukaş dokuz yüz gramlık sele siyah zeytinin fiyatı yirmi iki lira yirmi beş kuruş. on T L ve üzeri alışverişlerde Nescafe yirmili kahve çeşitlerinin her birinin fiyatı on üç doksan.
Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. on T L ve üzeri alışverişlerde Yudum Egem'den beş yüz mililitrelik sızma zeytinyağının fiyatı yirmi beş buçuk lira. A yüz bir marketlerine gelebilecek indirimleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.